Değil mi? Bagajı anlat bakalım bize.
İlk yardım çantası, takoz, takozu tekerin arkasına koyuyoruz altına. Yangın söndürme tüpü, reflektör, kaza anında aracın önüne ve arkasına, şehir içi, şehir içi otuz metre, şehirler arası yüz elli metre.
Şehir içi, arkaya. otuz. Evet. Evet Hatice.
Yangın söndürme tüpü, e, takoz, e, kazan şey kazan diyorum ya.
Tekerin altına.
Tekerin altına koyuyoruz. E, ilk yardım setimiz, trafik setimiz. Altında yedek lastik, stepne, e, pijon anahtarı, kirikomuz var.
Evet, çok güzel. Hadi bakalım Nurcan.
İlk yardım seti, yangın tüpü, takoz tekerin arkasına koyuyoruz.
Altına. Hı hı.
E, altına koyuyoruz.
Evet.
Reflektör, e, şehir içinde e, bir kaza anında ya da yardım anında.
Arıza anında.
Evet, yardım anında şehir içi otuz metre, şehir dışı yüz elli metre.
Altta ne vardı?
E, yedek lastik, e, bijon anahtarı ve kirikomuz.
Ve krikomuz.
Evet.
Evet Hatice.
Ben
Ee, İlk yardım çantası, yangın tüpü, takoz, e, aracın altına, tekerleklerin altına konuyor. Reflektör, şehir içinde otuz, şehirler arası yüz elli metrede. E, alt tarafta da yedek lastik, bijon anahtarı ve kriko var.
Bijon anahtarı ne işe yarıyordu? Tekerdeki vidaları sökmek için kullanıyoruz.
Tekerlekli vidaları sökmek için kullanıyoruz.
Kriko da teker patladığında aracı havaya kaldırmak için.
Aracı
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Teşekkür ederiz.